Evet sevgili dostlarımız, Van'dayız. Van'da Cevahir Kafe Restorantı çekiyoruz sevgili dostlarımız. Gerçekten muhteşem bir alan içerisinde kurulmuş olan bu güzel restorantı sizlere çekiyoruz sevgili dostlarımız. İşletme müdürümüz Cihan Akbal, işletme sahibi Adem Oğuz. Adres veriyorum sevgili dostlarımız. Maraşal Fevzi Çakmak Caddesi, Kültür Sarayı yanı, No 13, İpek Yolu, Van. İrtibat telefonu veriyorum sevgili dostlar. 0530 914 65 35'ten ulaşabilirsiniz. Sloganımız farklılığı farkındalıkla yaşayın. Cevahir'de yaşayın sevgili dostlar. Şimdi muhteşem bir restorantı Cevahir'i sizlere tanıtıyoruz sevgili dostlarımız. Gerçekten çok güzel bir ambiyansı olan bu güzel restorantı ve kafeyi sizlere tanıtmanın mutluluğunu yaşıyoruz sevgili dostlarımız. Hakikaten muhteşem bir alan içerisinde ve de böylesine güzel bir restoran kafeyi sizlere tanıtıyorum sevgili dostlarımız. Hakikaten çok güzel girişi olsun, muhteşem gerçekten. Van'ın en güzel, en muhteşem alanı, gerçekten çok güzel bir alan içerisinde bu muhteşem restoran kafeyi sizlere çekiyoruz ve de bu güzel kardeşimiz bizleri karşılıyor, sağ olsun var olsun. Merhaba, nasılsın?
İyiyim, siz nasılsınız? Teşekkür ederim.
Ben de iyiyim. Sizleri tanıyalım.
Ben Nihat Tibelik.
Memnun oldum.
Cevahir Kafe'de çalışanım.
Çok güzel.
Aynen.
Maşallah. Tebrik ediyoruz sizleri.
Rica ederim efendim. En kısa sürede bekleriz.
Sağ olun, var olun. Eyvallah. Eyvallah, sağ olun. Evet sevgili dostlar, gerçekten muhteşem bir alan üzerinde böylesine güzel bir restoran, gerçekten çok güzel, gerçekten harika, gerçekten muhteşem.
Evet sevgili dostlar, hakikaten böyle restoranın içerisinde çok güzel bodur, aynı zamanda ağaçlarımız var. Evet sevgili dostlar, Cevahir Kafe Restorant'ın garsonuyla bir tanışalım. Merhaba.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim. Teşekkür ediyorum. Cevahir Kafe ve Restorant'ta çalışmak nasıl bir duygu?
Çok güzel bir duygu.
Nasıl, keyifli mi?
Severek, evet, severek çalışıyorum.
Evet, müşterilerinize gayet böyle ile hizmetlerini sunuyorsunuz, hizmetlerinizi.
Aynen iyi. Evet.
Çok güzel. Tebrik ediyoruz.
Teşekkür ederim.
İsim alalım.
Pınar.
Pınar Hanım, çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.
Rica ederim. Ne demek, biz teşekkür ediyoruz.
Sizlere hayırlı çalışmalar diliyorum.
Teşekkür ederim.
Ben de sizlere çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Rica ederim.
Muhteşem, gerçekten harika bir ambiyansı olan. Merhaba.
Merhaba.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Hoş geldiniz.
Hoş gördük.
Sizleri tanıyabilir miyiz?
Zehra ben. Cihan Bey'in yakın dostlarıyız, aile dostuyuz.
Ne güzel.
Gelmemiştik. Açılmıştı. Uzun sürede gelmemiştik.
Güzel cimcime bak, şımarık tatlı. Kamerayı görünce bize ne güzel de böyle rol veriyor. Evet, dinliyoruz sizleri.
Yani nezih bir ortam. Bekliyoruz herkesi.
Değil mi?
Güzel, evet. Çok güzel aile ortamıyla gelinebilecek.
Eşinizle beraber geldiniz.
Evet, eşimle birlikte, eşim çocuğum.
Evet, yakışıklı eşinle beraber. Akşam yemeğinde ve de çocuğunuzla beraber geldiniz.
Aynen doğrudur.
Sizlere teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür
Evet sevgili dostlarımız, şu anda Cevahir Kafe ve Restorant'ın müdürümüz kendisini bizlere bir tanısın bakalım.
Merhabalar efendim. Öncelikle hoş geldiniz.
Çok teşekkür ederim.
Ayaklarınıza sağlık. Ben Cevahir Kafe İşletme Müdürü Cihan Akbal. 20 yıldır bu sektördeyim ve Cevahir Kafe'de de bir 3 ay, yaklaşık 3 ay oldu burada hizmet vermekteyim. Kafemizin nezih ortam, güzel lezzetli yemeklerle sunumunu yapıyoruz ve çalışanlarımız 27 personelle biz siz vatandaşlarımıza hizmet veriyoruz. Şöyle bir kafemizi tanıtabiliriz sizlere isterseniz.
Tabii ki, tabii ki Cihat Bey. Buyurun.
Burası VIP odamız, yani genelde VIP'den özel müşterilerimize vesaire olabilir. Yani belediye başkanlarımız, diğer daha değerli dostlarımız ağırladığımız güzel bir yerimiz. Şöyle loca diye tabir ettiğimiz yerimiz. 8 kişiliktir.
Muhteşem Cihat Bey, gerçekten çok güzel. VIP odanız hakikaten.
Teşekkür ederiz. Teşekkür ederiz.
Tebrik ediyorum.
Sağ olun.
Çok beğendim. Çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz. Şöyle bu taraftan da buyurun. Yine aynı şekilde Van'da ilk ve tek olan Antep usulü mutfağımız ve Antep usulü fırınımız mevcut. Tüm Antep ve yerel yemekler.
Ve de aynı zamanda nelerimiz var buralarda?
Buralarda yöresel, evet, yöresel yemekler için kullandığımız objelerimiz ve aynı zamanda kafe olarak yani bar hizmeti veriyoruz.
Eskiden kullanılan objelerimiz var. Evet.
Alkolsüzdür mekanımız. Burası da bar kısmımız. Baristamız Hasan Bey.
Merhaba efendim, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Sizleri tanıyalım Hasan Bey.
Ben Hasan Orhan.
Evet.
Cevahir Kafe'de baristalık yapıyorum.
Ne güzel. Tebrik ediyoruz sizleri.
Ben de teşekkür ederim.
Burada neler var içecekler olarak bizlere sayabilir misiniz?
Yani isterseniz şefimi çağır, şefime şey yapalım.
Tabii ki. Tabii ki. Evet.
Şöyle buyurun.
Sizleri tanıyalım öncelikle, merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Teşekkür ederim. İçecekler var da soğuk içecekler var, sıcak içecekler var. Sıcak içeceklerden kahveliler var, latte var, Türk kahvesi var. Ondan sonra sıcak çikolata var, saleplerimiz var, kokteyller var. Ondan sonra soğuk içeceklerimiz de yer alıyor. O da bağlı müşteriye göre hangisini isterse onu.
Sizleri tebrik ediyorum. Helal olsun.
Çok teşekkür ediyorum. Eyvallah.
Sağ olun, var olun.
Aynı zamanda baristamız aynı zamanda İranlı.
Evet. Evet. Öyle mi?
Kendisi evet İranlı.
Evet, ismini tam alamadım ama Tohis.
Tohit. Evet, Tohit.
Vay, ama bize benziyor ya bunun.
<laughs> Evet.
<laughs> Ama bize benziyor.
<laughs> Evet, bize benziyor. Tohit İranlı aslen ama uzun süredir Van'da yaşıyor. Bizim daha çok Van şivesine yakın bir lehçeyle konuştu bizimle.
Ne güzel. Evet, anlayamadım.
Evet, çok güzel, başarılı yani.
Doğru, anlayamadım.
İran'ın Azerilerindenmiş.
<laughs> Evet.
Yani bu çok iyi bir...
Evet, gideceğim inşallah. İran'a gideceğim, Tebriz'e gideceğim. Evet, üst kata çıkalım.
Tabii tabii, buyurun. Üst katımız hemen.
Müdürüm. Evet. Sevgili dostlar, evet, Cevahir Kafe ve Restorant'ın üst katı da muhteşem. Sizlere orada kuşbaşı çekimler yapacağım. Gerçekten inanılmaz derecede güzel bir ambiyansı var. Gerçekten Cevahir Kafe Restorant'ın aynı zamanda.
Burası çocuk oyun alanımız ve
Evet, yine çocuklar için burada bir mekan hazırlamışlar. Cevahir Kafe ve Restorant'ta. Evet müdürüm.
evet, çocuk oyun alanımız ve ailelerin oturup dinlenebileceği bir yer.
Evet. Çocukları da burada aynı zamanda kontrol ediyorlar.
Evet, aynı.
Evet, görüyorsunuz sevgili dostlar, ahşaptan çok güzel masaları var. Hakikaten buranın ambiyansı muhteşem. Tebrik ediyorum.
Teşekkür ederiz. Teşekkür ederiz. Aynı zamanda şöyle toplantı Odamız diye, yani toplantı masamız diye tabir ettiğimiz yerimiz. Şu görünen kısım siyah camların olduğu yerler televizyon, gömme televizyonlar.
Öyle mi?
Evet, şöyle duvar komple televizyonlarla dolu. Aynı şekilde karşı taraf.
Evet. Adem Oğuz Bey'e gerçekten teşekkür ediyoruz. Böylesine güzel bir alanı Vanlıların hizmetine sundukları için gerçekten çok güzel, muhteşem. Evet, Jester tipi böyle güzel koltuklarda sizleri ağırlıyorlar. Sevgili dostlarımız, yine masalarımız hakikaten çok güzel ahşaptan. Yine sandalye ve masalarımız muhteşem gerçekten. Çok güzel Jester. Aynı zamanda koltuklarımız Jester gayet böyle çok rahattır aynı zamanda. Model fuarından bilirim. İnegöl'den biliriz. Sevgili dostlarımız, hakikaten burası muhteşem bir ambiyansı olan muhteşem bir kafe, restoran, Cevahir gerçekten Van'da muhteşem bir alan içerisinde göz dolduruyor. Ve de Vanları bu güzel kafeye bekliyoruz sevgili dostlarımız. Evet, hakikaten buranın ambiyansı çok güzel, görülmeye değer. Evet, ağaçtan bir boğa gerçekten
Cevahir'in simgesi olarak gösteriyor.
nerenin simgesi?
Cevahir Kafe'nin simgesi olarak bir boğa oraya bıraktık ve mükemmel göründüğüne de
Evet. Hakikaten muhteşem bir ambiyans. Tebrik ediyoruz Cihan Bey.
teşekkür ederiz efendim.
Evet.
Burası dediğimiz gibi 200 kişilik misafir ağırlayabileceğimiz bir yerimiz. Çocuk oyun alanı da mevcut. Aynı şekilde genelde ailelerin olduğu yerler.
Evet. Çok güzel.
Ve burayı genelde evlilik teklifi, doğum günü ve küçük etkinlikler, toplantılar için genelde kullandığımız bir bölüm.
Çok güzel.
Aynı zamanda VIP room, yani VIP odamız 15 kişilik yerimiz mevcut.
Evet.
Orası özel günlerde, özel toplantılar için tasarlanmış, kurulmuş bir yerimiz.
VIP aynı zamanda salonumuz.
Evet.
Çok güzel. Tebrik ediyoruz. Evet sevgili dostlarımız, gerçekten Cevahir Kafe Restoran Van'da görülmeye ve de aynı zamanda burada bir kahve içmenin, bir yemek yemenin keyfini, hazzını tüm Vanlılar, tüm Türkiye, tüm dünya tatsın isteriz.
Evet.
Gerçekten sizleri Van'da Cevahir Kafe Restorant'a bekliyoruz. Sevgiyle kalın, hoşça kalın. Her daim nerede kalın? Cevahir Kafe ve Restorant'ta kalın diyoruz.
Cevahir Kafe'de kalın. Teşekkür ederiz.
Sevgili dostlarımız, ben de sizlere teşekkür ediyorum. Merhaba.
Merhaba.
Nasılsınız?
İyiyim, teşekkürler. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim. Çok teşekkür ediyorum sizlere.
Türkiye'nin Karadeniz bölgesinde yetişen çaylarımızı müşterilerimize sunuyoruz. Çok fazla çay sipariş alıyoruz. Özellikle mesela hatta o kadar çay alıyoruz ki mesela hiç bardaklarımız falan yetişmediği falan bile oluyor. Bu kadar.
Ne güzel. Gerçekten çok mutlu oldum. Çok teşekkür ediyorum sizlere. Sağ olun, var olun.
Rica ederim.
Sizlere hayırlı günler diliyorum ayrıyeten.
Teşekkürler. Teşekkürler.
Güzel insan.
Teşekkürler.
İyi günler.
İyi günler.
Merhaba.
Ben konuşamam şimdi.
Nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. Size nasılsınız?
Ben de iyiyim. Çok teşekkür ederim sizlere. Cevahir Kafe Restorant'ta çalışmak nasıl bir duygu? Güzel insan.
Valla çok güzel bir duygu. Şehrimizin en gözde, en nezih mekanlarından biri. Van Maraş Caddesi'nde Kültür Sarayı aşağısında bulunan bir kafemiz. Yani mükemmel, müşterilerimize, elit insanlarımız kafemizi tercih ediyorlar. Kafemiz geniş kapsamlı, iki katlı. Üst katımızda VIP odalarımız mevcut. Oyun alanımız mevcut, park alanımız, otoparkımız mevcut. Garsonlarımız, komilerimiz güler yüzlü. Kafemiz güzel, sıcak ve nezih bir ortam. Herkese tavsiye ettiğim bir mekan. Böyle efendim.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Rica ederim. Sizler de var olun. Hoş geldiniz.
Evet sevgili dostlarımız, Van'dayız. Van'da Cevahir Kafe ve Restorant'ın şu anda salondayız. Bizlere Cevahir'in aynı zamanda müdürü, sevgili dostumuz Cihat Bey'in sabah kahvaltısı ikramında bulundular. Bu güzel kahvaltıları sizlere tanıtıyoruz. Az sonra da müdürümüz bunları sizlere en güzel bir şekilde tanıtacak. Gerçekten ne kadar güzel kahvaltı çeşidini sizlere en güzel bir şekilde sunuyoruz sevgili dostlarımız.
Evet sevgili dostlarımız, şu anda neredeyiz? Van'dayız. Van'da sizlere muhteşem bir kafe ve restorantı tanıtacağız. Burasının ismi Cevahir Kafe ve Restoran. Gerçekten Van'da bir numara diyoruz. Böylesine güzel, muhteşem bir kafeyi tanıtmaktan dolayı da gerçekten çok mutluyum. Ayrıca Cevahir Kafe ve Restorant'ın değerli müdürümüz, sevgili dostumuz Cihat Akbal'ı sizlere tanıtacağım. Bizlere bugün sabah çok güzel bir kahvaltı ikramında bulunuyorlar. Ben öncelikle sevgili dostumuz Cihan Akbal'a çok teşekkür ediyorum. Sağ olsunlar, var olsunlar. Bu güzel mekanın güzel insanı merhaba.
Merhabalar efendim, hoş geldiniz. Teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. Evet sevgili dostumuz, sizi dinliyoruz.
Ben alayım şöyle. Merhabalar. Cevahir Kafe ve Restoran İşletme Müdürüyüm ben. Adım Cihan Akbal. Uzun süredir bu sektördeyim ve bu sektörde olmaktan da gerçekten gurur duyuyorum, mutluluk duyuyorum ve çok haz alıyorum. Şimdi sizlere Van kahvaltısını, özellikle Van kahvaltısını tanıtmak için de böyle bir ikramda da bulunduk. Şöyle söyleyelim, bizim meşhur yiyeceklerimizden bir tanesi olan kavut dediğimiz buğday, sütlü buğday unundan yapılan bir helva tarzı bir ürünümüz ve diğeri de murtuğa dediğimiz un ve yumurtadan yapılan yine Van'a özgü, Van'a has bir yiyecek. Daha sonrasında ceviz reçelimiz var. Yine Van'a özgü bir reçel olarak tanınan, bilinen ceviz reçelimiz var. Bunların tanıtımını yaptıktan sonra aynı zamanda lezzetini de şimdi beraber birlikte tadacağız. İnşallah Van'a yolu düşen veya Van'da bulunan tüm arkadaşları, eşleri, dostları mutlaka mutlaka Cevahir Kafe'ye bekliyoruz ve özellikle kahvaltımızı tavsiye ediyoruz. Teşekkürler efendim. Buyurun.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun, var olun sevgili Cihan Akbal Bey. Gerçekten burası muhteşem bir ambiyansı olan güzel bir kafe. Sizleri Van'da Cevahir Kafe'ye ve restoranta bekliyoruz. Sevgiyle kalın, hoşça kalın. Her daim nerede kalın? Cevahir Kafe ve Restorant'ta kalın. Çok teşekkür ederim. Sağ olun, var olun. Eyvallah.